Merhabalar. Gurbetçiler Türkiye ekonomisini beğeniyor. Avrupa'nın daha kötü olduğunu söylüyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi şöyle bir şey var abi. Ben bir şeyden bak gerçekten siyasetten konusundan hiç hoşlanmıyorum. Ben şahsen siyaset tutmuyorum. Ne AKP ne HDP ne bileyim CHP MHP hiçbirisini. Ama tek gördüğüm şu var. Bizim millette ne var biliyor musun? Bizim millette ki zaten insanlar da öyle olmak zorunda yani şu durumda. Para hangisi veriyorsa oraya koşuyorlar. Hangisi geçici bir para veriyorsa oraya koşuyorlar. Ha ben sana 500 verdim, ha ben sana 300 verdim, oraya koşuyorlar, anladın mı? Bizim ileriye görüşümüz yok. Geçenlerde ben şimdi söylüyorum Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza söylediği bir kelimeye, yaptığı bir harekete kızdım. Neden? Geçen gün izledim haberlerde diyor ki Rusya'dan gelen buğdayı un yapıp Afrika'ya göndereceğiz. E senin milletin burada açken sen dış ülkeye nasıl yardım ediyorsun? İlk buradakileri doyur da ondan sonra oradakileri doyurursun. Biz de yaparız, ondan sonra gidersin oraya. Ama yapacağı tek şey ne biliyor musun? Buraya bizim başımıza kim geçerse geçsin. O da çalacak, bu da çalacak. Herkes kendi yaptığı şeyi kapatıyor. Kapatma. Bedelli askerlik kalksın diyorlar. Yok işte parayı yükseltiyorlar. Olmuş 90 bin lira. Ben Mayıs'ta askerim.
104 milyar, 104.
Ben evlendim, erken evlendim. Mayıs'ta askerim. Bana ben daha tutanak yememişim. Sadece var ya bir sene yoklama kaçayım. Bana 3000 lira ceza geldi. Ben şimdi hem askerlik yapacağım. Devlete, kuruma şey yapacağım. Destek çıkacağım. Hem de gelecekler bana ceza yazacaklar. Biz eşek miyiz affedersiniz? Şimdi benim tek söylediğim şey var. Bak tek hani herkese söylüyorum bunu. Kim gelirse gelsin. Bu başımıza kim gelirse gelsin o da çalacak. He, başınızdaki gitsin gitmesin davası yok. O gitse öbürkü gelecek aynısı yapacak. Ama bir şeyi çok iyi onun yaptığı kadar bak yollar karnımızı doyurmaz, köprüler, olar bunlar hiçbirisi karnımızı doyurmaz. Ha ne oldu? Yararlı oldu ama. Yaptıkları var. Yok değil. Hepsi var. Ama ne olursa olsun herkes geldiği zaman başımıza çalacak abi.
Peki göçmenlerin ülke ekonomisine zararı veya faydası var mı?
Şöyle bir şey abi. Şimdi göçmenlerle alakalı şöyle bir şey demek istiyorum. En son Taksim'de bomba patlatan kişi hangi ırktandı? Nereliydi? Suriyeli. Peki bundan önce, bomba patlamadan önce ne yapıyordu? Terör yapıyordu değil mi? Kürtlerle teröristleri karıştırıyordu. O Kürtlerle teröristleri karıştırıyor ya. Ne bileyim bak ben Türk'üm.
Allah'ım elhamdülillah şükürler olsun. Kürt de değilim, Tekirdağlıyım, Roman çocuğuyum. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Kürtlerle teröristleri karıştıramazlar. Ne olursa olsun.
Kürtler Yahudi mi?
Kürtler değil, teröristlerin her biri Yahudi. Kürtlerle teröristleri karıştıran insana her zaman bölücülüktür. Her zaman bölücü. Kürtlerle Türkleri her zaman ayrımdır bu.
Yok, teröristler Ermeni'den gelmeyiz diyorlar.
Peki.
Onlar da Yahudi.
İnsan her yerde öldür. İnsanlığın dini, imanı, insanlığın ırkı, olmaz.
Tamam. Tamam. Ben ayrım yapmıyorum ama farkındaysan abla.
İnsan olmayı önemli.
Hayır.
Göçmenlerin ülke ekonomisine zararı veya faydası var mı?
Zararı vardır, faydası vardır. Bu göçmenleri buraya mecbur bırakan insanlara düşünüp sormak lazım. Yazık değil mi o insanların haline?
O zaman bu yaptığınız her şey herkesin bak. Kim ne bir şey yaptırdıysa yoldur işte ne bileyim şeydir, köprüdür, köprüdür.
Tamam,
Kimin parasıyla yapıldı? Buradaki insanların verdiği vergi parasıyla yapıldı.
Bizim.
Kendi cebinden yapması önemli bak.
Ama yapması önemli olan.
Gereken bir şey zaten. Yol yapmayacaksa bu adam niye başımızda?
90 bak 99 depreminde Japonya, bir dakika müsaade et. Japonya Türkiye'ye para verdi.
Yol yapmayacaksa, hastane yapmayacaksa niye?
Koca elinde inşaat yap diye, tamam mı?
Metrolar bizim bile değil ki Korelilerin.
Japonların parasını yediler, tamam mı? Yapmadılar onu. Japonlar geldi ülkeye. Bizim hani yaptı bir bina yapacaktın, o paralar nerede? Yok dedi. Japonya el koydu, parayı aldı, kendi binalarını yaptı buraya.
Ondan sonraki yapılan yolsuzlukları bir de konuşalım.
İşte bak ne diyorum.
Eski 99'dan da
Haksızlıkları konuşalım.
Bunu yapmak da önemli bak.
sen 20 senede ülkede yapılanları bu insanlar nankörlükle unutuyorsa
Ha, benim vergimle
Hocam, abla.
kaldıramıyorlar. Şu anda gençleri kaldırıyorlar.
benim 60 yaşındayım ya.
Hocam.
Ben 60 yaşındayım.
Çünkü bu ülkede millet neler çektiğini bir yaşlılar bir Allah biliyor, bir de biz biliyoruz.
Ben 60 yaşındayım. 60 senden
Tamam.
Çocuklar bir şey bilmiyor, cahiller bir şey bilmiyor.
Hocam. Hocam. Bir müsaade eder misin?
büyüğüm daha.
Müsaade. Marketler temel gıda ürünlerinde fiyat sabitlemesi yaptığını söylüyor. Sizce bu doğru mu?
Yediler, yaptırıyorlar. Onlar da nereye kadar dayanacak? Yanlış. Elbette ki bunlar oyun. Bunlar 3 gün sonra değişecek şeyler. Hepimiz de biliyoruz, kimse aptal yerine koymasın.
Fiyatlar yine artıyor mu sizce? Sabit.
Artacak tabii. Görünürde artıyor. Esasında artış inmek de yok. Gidin marketlere yok. Ama göreceli yalandan birkaç üründe indirim yapmış oluyor. Çünkü onlar da tokat yediler. Kendi hasta adamlarından. Dolayısıyla öyle bir göstermeye giriyorlar ama gerçek olmayacak.
Ya değil bak.
Yarın yaşayacağız.
Fiyatlar şöyle bak. Hayır hayır. Sen şimdi gidiyorsun teyze markete, tamam mı? Ne kadar ya? 5 kilo 5 litre yağ ne kadar? 150 milyon atıyorum. Tamam mı?
150 yok. Nerede yavrum daha fazla.
Tamam 200 de. Tamam hadi 200 de. 5 litre yağ 200 de.
250-300 lira var.
Sen gidiyorsun bir markete, oradan o yağı alıyorsun.
300-300 var.
Gidiyorsun arkadaki markete, örnek veriyorum Migros. Tamam mı? Giriyorsun oraya, bir bakıyorsun yağa 145 lira.
Ben onu sordum.
Neden? Bir dakika. Neden biliyor musun?
Bir dakika, ben onu sordum marketçilere.
Heh.
Bana bir tanesi açıkladı ki bir tanesine öyle imkanlar sunulmuş ki adam diyor
İşte bak.
Bir ton yağ alıyor diyor.
Peki ben size şunu sorayım.
Alırken de indirim alıyor diyor.
Şunu sorayım, tamam.
Abi çalıştığın,
Tamam.
Biz iki tane alıyoruz.
hayır bak çalıştığım bir şey söyleyeceğim abi.
Nasıl indirim yapalım diyor.
Çalıştığım para sadece senin evin temel gıdalarına gidiyor.
Bunu adam
Ben 16 saat çalışıyorum bak.
hemen gıdayı bile yapamıyoruz maalesef.
Ben hem kuryelik yapıyorum, tamam mı? Hem müzisyenim, müzisyenlik yapıyorum.
İyi yapıyor. Ne iş yaparsan yap, onurlu yap.
Ama bak ama ne olursa bak 16 saat çalışıyorum.
Şimdi onu sorayım ben size. Hayat pahalılığının sebebi ne sizce?
Hayat.
Ekonomi.
<laughs>
Abi ekonomi de değil aslında, biliyor musun? Ne biliyor musun hayat pahalılığı?
Hırsızlık, hırsızlık,
Ha
Enflasyon.
ötesi yok.
aynen öyle, hırsızlık. Abi gittiğin bir yerde hiçbir şey alamıyorsun.
Hırsızlık. Kavga yaratarak rant kapılarını kendilerine açtılar. Savaşlar yine rant adına gidiyor. Silahlar satılsın diye, bilmem ne diye. Bunlar için hep o ona vurdurulsun, bu buna vurdurulsun. O ondan, bu bundan mantığıyla hep birileri bir yerlerde götürdü ama bu dönem kadarını da yaşamadık ki.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
En beterin beterini yaşıyoruz.
Bizim insanlarımız hak ediyor.
Bu memleket artık kurtulmalı.
Bizim insanlarımız hak ediyor. Hiçbir şeyin tasarrufunu zamanında bilmediler.
Hiç kimse bir şey hak etmez.
Bak ben yaşım küçük, bak yaşım küçük bir sürü ablalarım, abilerim var, yaşlı amcalar var.
Hiç kimse hak etmez yavrum.
Doğru mu? Ben belki çoğu şeyi bilmem. Ama sadece görüşümü söyleyeyim. Burada 70 milyon insan varsa 80-90 milyon araba var. Neden zamanında bu kadar çok yoktu? Niye?
Niye araba getirdiler işte araba firmalarıyla anlaşarak Menderes'e dayanır bunun ucu.
Tam neden? Neden? Diyorlar ki hiç kimsenin ekonomiyi düşük. Şimdi bak şu arabalara bir
Bunun ucu tam Menderes'e dayanır oğlum.
Ama 80-90 milyon
baksana.
Ha.
araba yok ülkemizde.
Misal diyorum ben, atıyorum.
Velev ki, velev ki olsun yahu.
Hani 80 milyon insan varsa 90 milyon araba var. Yani insandan çok araba var. Neden?
Araba anlaşmaları, satışları, getirmeleri, götürmeleri bunun için kimler çalıştı?
Satışları değil işte bu. Ne biliyor musun? Bu insanlar yatırım yapıyor, mantık yürütüyor.
Yollar niye yapıldı?
Nasıl başımızdaki mantık yürütmeye çalışıyorsa, bunları yapabiliyorsa baştaki insanlar.
Bak bak. İşte bunu biraz geniş düşünürsen başka bir yerden bakar.
Ben bir araba alayım, bir araba alayım. Sadece var ya 5 gün sonra, bir hafta sonra o arabayı iki katının fiyatına satarım. Niye? Adam 60 milyarlık araba alıyor, 400 bin liraya satıyor. Adil bir şey mi?
Bir hafta içinde mi oluyor bu?
Bir hafta içinde. Bak 60 bin liralık arabayı 400 bin liraya veriyor. Bu adil bir şey mi? Diyor ki ekonomiyi düşür o zaman.
Değil tabii ki değil.
Sen aynı aldığın fiyatın en fazla 2-3 bin lira üstüne ver.
Devlet istese onu bir günde halleder.
Niye düşürmüyorsun?
Bir günde halleder.
Millete bakıyorsun.
Devlet onu istese bir günde halleder.
Peki biz de bunu soruyoruz.
Ve sen bunu yapamazsın.
Pahalılığın sebebi ne?
Pahalılığın sebebi insanlar bak ne gördü? Kendine yapılanı neyse o da karşısındaki insana yapar. Bana karşımdaki insan öğretir her şeyi.
İşte insan olmak sana yapılanı, yapılmasını istemediğini yapmamayı gerektirir.
Heh. Bak aynısını o da yapıyor işte. Diyor ki he diyor bu kazandı diyor. Ben de bunun aynısını yapabilirim diyor.
İnsanlık bu işte, insanlık.
Anladın mı abi ne demek istediğimi? Bu ekonomikten değil.
İşte, işte yanlış bu mu oğlum?
İnsanların sadece karşısındaki insana bakıyor böyle hani diyor ki. Ha?
İşte yanlış tam da bu.
Aynen öyle. Bir yandan
Ülkemizde başörtüsü sorunu var mı?
Başörtüsü sorunu kaldırıldı. Başörtüsü değil, şu anda bir sorun yok. Ha zamanında yapanlar da yanlış
Sence başörtüsü sorunu?
Başörtü sorunu.
yapmış.
Hayır bak bir şey söyleyeceğim.
Yanlış. Biz o zaman da onun karşısında durduk oğlum.
Başörtü sorunu ne biliyor musun? Bak şimdi. Kapalı bir insan, tamam mı?
Heh.
Neden Araplar hep kapalı?
Ya oraya girme.
Neden bak neden kapalı?
Oraya girersek benim vaktim yok, çıkamaz.
Tamam neden kapalı?
Ha, kadınlar hapsedilmek isteniyor evlere.
Hayır. Bu değil bak dinen kimse kimseyi hapsedemez.
Düzen o düzen. Aynı düzeni buraya getirmeye
Kimse Müslüman olmak
O senin herkesin
çalışıyor.
zorunda değil ki.
bak herkesin
İsteyenin istediği şekilde giyinebilir.
İnsanlar, herkes
Özgür bir ülkeyiz.
Peygamber Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz diyor ki herkesin İslam'ında, herkesin dinin.
istediği gibi giyinir. Kimse itiraz etmez. Peki peygamberin başka bir sözünü söyleyeyim ben. Peygamber Efendimiz demiş ki kadınlarınızı kendi çevresinde deve hörgücü gibi kafalarını örttürmeyin. Bugünkü kafa örtüsü nasıl bir şey? Tam da o ya.
Abla ona bakarsan herkes bir şey yaptı.
Bunun gösterimde zamanım olsa keşke.
Herkes bir şey yaptı ona bakarsan.
Onun için onun
Dinle alakalı herkes bir şey yaptı.